Senden nefret ediyorum ulan. Neden mi? Çünkü sen bir korkaksın. Korkak bir farenin tekisin. İnsanlardan köşe bucak kaçıyorsun. Hayatta hiçbir şeyi beceremezsin. Senden sadece ben değil, herkes nefret ediyor. İşte bu yüzden yalnızsın. Hayatını yalnızlık içinde geçir. Kimsenin haberi olmadan ölüp gideceksin. Kimse de arkandan ağlamayacak. Kimse de bunun farkında olmayacak. Kimse seni sevmeyecek. Yalnızsın. Çünkü geç kaldın her şeye. Geç.
Geç kaldın hayata. O kadar geç kaldın ki olmadık insanlardan sevgi dileniyorsun. O kadar yalnızsın ki kuduz bir sokak köpeği kadar, 21. yüzyılın vebalısı kadar. Şu surata, şu tipe baksana. İnsanlar bir kere baktıktan sonra bir daha görmemek için kafalarını başka tarafa çeviriyorlar. Niye? Çünkü çirkinsin sen. Dünyadaki en çirkin, işe yaramaz, sefil insansın sen. Korkaksın, yalnızsın, sevgisizsin, çirkinsin, kelsin. Dünya artık öyle bir hale geldi ki senin gibi dışarıdan bir boka benzemeyenlerin yeri yok artık bu dünyada. Her şey yüzeysel, her şey yapay, her şey sanal, her şey sıradan artık. O yüzden sen onlar için ucube gibi bir şeysin. Artık herkes evleneceği kişiyi bile görüşüne bakarak seçiyor. Yalnızsın. Çünkü kimse sana bakıp da ay ne yakışıklıymış demeyecek. Çünkü değilsin. O yüzden senin bu kör, yapay insanlar arasında yaşayacak ne cesaretin var ne de yüzün. Hayatın nasıl başladıysa öyle bitecek. Yalnız, korkak, sefil, çirkin. Aslında senin böyle olmanın bütün suçu bu dünya. O yüzden merak etme. Sadece senden değil, bütün insanlardan nefret ediyorum. Herkesten, herkesin her bir hücresinden. Ben iyi insanım diyenden, çoluğundan, çocuğundan, yaşlısından, gencinden. Otobüste yaşlara yer verenden, vermeyenden. Zengininden, fakirinden, dincisinden, dinsizinden. Bankada sırasını başkasına bırakandan. En masumundan, en suçlusundan. Hepsinin de hamurunda, kanında aynı şey var. Hainlik, fesatlık, kıskançlık. İşte bu yüzden kimse senin yüzüne bile bakmayacak. Kimse seni sevmeyecek. Yalnız ve sefil ölüp gideceksin. Kimse de seni hatırlamayacak.